Yeni bir buluntu var. Şey bir kiremit üstünde bir ayakkabı izi var. Ve o tamamen bizim iki şey tip çiviler gösteriyor. Yanında daha kalın ve uzunları var bu modele göre ve içinde daha küçük çivileri var bu modele göre. Ne yaptık? Hem bunları mikroskop altına koyduk, resimleri çektik ve bu ayakkabı izi aynı şey mikroskop altında tuttuk. Ve tabii birebir tutmuyor ama modellere kafaları, çivilerin kafaları farklı yapmışlar. Bu bir parçadan, bu iki parçadan ve o aynı mikroskop altında aynı gösteriyor. Demek ki bu çiviler yani tam bu ayakkabıdan değil ama model olarak büyük ihtimalle aynısı. Yani boya bakınca ve yani biraz ekiple oynadık. Yani ayakkabılarımızı çıkarttık ve yanına koyduk. Büyük ihtimalle bir kadın ayakkabı diyebiliriz. Ve o biraz yani küçük bir sürpriz. Çünkü genelde böyle çivili ayakkabıları çok şey asker ayakkabısı olarak biliyoruz. Ama yani öyle gözükmüyor Sagalassos'ta. Bayan olsun, şey erkek olsun, herkes aynı ayakkabı giyiyordu. Ya şey poşetlerden çıkartmak istemiyorum çünkü kaybedebiliriz yani. Yani çok sağlam ayakkabılar. Çünkü çivilere göre bayağı var. Demek ki çok kalın, botin gibi düşünebilirsiniz. Ve yani gerekiyordu. Dağlardayız. Yazın havalarımız güzel. Belki açık ayakkabılar giyebilirsiniz. Ama diğer aylar soğuk olabilir, yağmur, kar falan olabiliyor. Ve o zaman iyi bir ayakkabı lazım. Ve büyük ihtimalle bunu öyle bulundu. Neden bu çizgi şey kiremit üstündedir? Çünkü bu kiremitler şey kent içinde yapılmıyor. Bunlar arazide şey bizim territoriumda oluyor. Büyük ihtimalle büyük bir çiftlik, zengin ailesi aittir. Bu şey endüstriyel işlerle hazırlandı. Çünkü Sagalassos'ta bayağı kiremit ve tuğla filan gerekiyordu.
Ve yani bunlar malda yapılıyor ve o zaman arazide bırakıyorlar ve yani yüzeyden belli ve bu kuruncu ya bir bayan büyük ihtimalle üstüne yürüdü, bastı ve öyle kaldı. Yani detaylı bir buluntu ama biz proje olarak biliyorsunuz yani normal hayat göstermek istiyoruz ve yani çok yemek kültürü filan araştırma yapıyoruz ama bütün yani arkeoloji ne veriyorsa bütün detaylara bakmak istiyoruz ve yani bence bu hoş bir buluntu, büyük bir buluntu değil ama hoş bir şey. Çünkü yani ayakkabı bize yani insanlara çok yakın getiriyor ve o tabii arkeolog olarak hoş bir buluntu, hoş bir sonuç. Ya birkaç ayakkabı izi daha var ama sadece parçalı. Yani üst ya da alt ya da orta ama çok küçük. Ve oradan diyemeyeceğiz yani hangi boy, hangi bilmem ne. Ama daha büyük bir işimiz var. Bütün bu küçük çiviler tekrar toplanmamız lazım. Bizim depolarımızda. Ve büyük ihtimalle bu sene bitmek üzere. Demek ki bu sene bitiremeyeceğiz. Ama başladık. Yani bizim fotoğraflardan, bizim çizimlerden toplanıyoruz. Ve seneye bütün bu küçük çiviler tekrar depolardan çıkartacağız. Ve şimdi biliyoruz bunlar ayakkabı aittir. Ve inşallah ya da bir kronoloji ama en az ya söyleyebileceğiz. Yani kaç ayakkabı söylemeyeceğiz ama yani çok meşgul bir sokak mıydı yoksa ara sokak mıydı, böyle şeyler öğrenebileceğiz.